Bu video SpeedUpBOX sponsorluğunda hazırlanmıştır.
Merhaba, bu videoda T C P üç yollu el sıkışmadan bahsedeceğiz. üç yönlü el sıkışma da diyebiliriz. Three-way handshake.
Türkiye'den dünyaya yerli ve milli teknoloji. SpeedUpBOX, internet hızlandırıcı çözümler. SpeedUpBOX, hızlı internet. Türkiye'den dünyaya, herkese, her yerde. İnternet trafiğinde darboğaz ve hız sorunlarına üstün teknoloji ve çözümün adresi Tayftek.
Evet, bir önceki videoda T C P protokolü nasıl çalışıyor? Genel olarak bundan bahsetmiştik. T C P segmentleri göndermeden önce bir iletişim kurma talebinde bulunuyor. Öncelikle bir S Y N mesajı göndererek. Bunu biraz sonra Wireshark'ta inceleyeceğiz. Yani bu S Y N mesajı ne demek aslında? E, kontrol bitlerinden S Y N flag'inin bayrağının bir olarak set edildiği, ayarlandığı bir mesaj aslında. Ve sekans number olarak da yüz vermiş. Yani sıra numarası eklediğini bir önceki videoda söylemiştik T C P bütün segmentlere. Bu S Y N mesajını göndermek demek aslında bir iletişim kurma talebinde bulunmak anlamı taşıyor. Bir sonraki aşamada bu S Y N'i aldığı zaman alıcı bilgisayar ona S Y N A C K mesajıyla cevap veriyor. S Y N A C K mesajı da dikkat ederseniz bakın sekans number üç yüz, o da o şekilde bir sıra numarası vermiş. Ama acknowledgement number onun gönderdiği yüzün bir fazlası. Yani buradan zaten biz bu şekilde bir acknowledgement number geldiği zaman yüz numaralı sıra numarasına sahip, e, segmentin karşı tarafa ulaştığını anlamış oluyoruz. Sıra numarası üç yüz olan ve acknowledgement number yüz bir olan ne gönderiyor? Bir S Y N A C K gönderiyor. S Y N A C de biraz sonra yine dediğim gibi Wireshark'ta göreceğiz. Hem S Y N hem de A C K flaglerinin bir olarak set edildiği, ayarlandığı bir segment. Bu geliyor gönderici ilk bilgisayara, S Y N A C K alınıyor. Daha sonra ilk, e, oturumu başlatma niyetinde olan bu A bilgisayarı son olarak bir A C K mesajı gönderiyor. Burada da yine kontrol biti A C K olarak ayarlanmış, bir olarak ayarlanmış, set edilmiş. Dikkat ederseniz sekans number, e, üç yüzdü. Daha sonra artık üç yüz bir olarak, e, gidiyor acknowledgement number. Yani sekans number bakın üç yüz. Ondan sonra onun, e, geri dönen acknowledgement mesajında acknowledgement numarası üç yüz bir oluyor. Bir fazlası. Yine ilk mesajın sıra numarası yüzdü. Sonraki mesajın sıra numarası da yüz bir oluyor. Şimdi bu üç yollu el sıkışma kurulduktan sonra artık segmentler gönderilecek. üç yollu el sıkışmanın, e, hedef bilgisayarın aslında iletişim için kullanılabilir olduğunu görüyor. Orada mesela diyelim ki seksen portuna ya da dört yüz kırk üç portuna bir, e, e, S Y N gönderdiyse o servisin o portun orada çalıştığını görüyor. Yine mesela Nmap ile tarama yaparken de S Y N taramasını çok sıklıkla kullanırız. Evet, şimdi bunu ne yapalım? Wireshark'ta görelim. Şimdi örnek bir P C A P dosyası, Three-way Handshake P C A P dosyasını açtığımızda bakın yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz dört bilgisayarından iki yüz on altı on sekiz yüz altmış altı yüz otuz altı I P adresine sahip bilgisayara bir T C P three-way handshake başlatılmış. Buradan görebiliriz yine üçüncü katmandaki bilgileri: source bir nokta yüz dört, destination yüz altmış altı, e, yüz altmış altı yüz otuz altı. Bakın şurada asıl bizim bakmak istediğimiz yer Transmission Control Protocol. Source port kırk dokuz bin sekiz yüz elli dokuz, kırk dokuz bin yüz elli ikiden yüksek random dinamik bir port oluşturur. Bilgisayar host bir iletişim kuracağı zaman T C P ve U D P portu. Destination'da seksen. Demek ki bir H T T P bağlantısı başlatacak. Burada dikkat ederseniz bakın sıra numarası zaten şurada da yazıyor. Sequence number sıfır. Bakın sequence number sıfır. Bununla gönderiyor. Yani yüz olur, üç yüz olur fark etmez. Sıfırla başlamış. Ne demiştik? S Y N gönderiyor. Bakın S Y N flag'inin bir olarak ayarlandığı, set edildiği demiştik. Bakın burada birçok flag var. Urgent'tır, acknowledgement'tır, push'tur, reset'tir, fin'dir. Bakın sadece S Y N flag'i set edilmiş, set diyor. Diğerleri not set ve bir olarak ayarlanmış. Ve bu ne yapıyor? Gönderiliyor S Y N mesajı. S Y N mesajını alan yüz altmış altı yüz otuz altı bu sefer geri ne gönderiyor? S Y N A C gönderiyor. Ona da sıra numarası sıfır demiş. Ama acknowledgement number bir, yani sıfırın sonrası bir, fazlası bir olarak dönmüş. Yani gönderen bilgisayar bir yüz dört. Bu gönderdiği sıfır sıra numarasına sahip e, S Y N mesajının gittiğini anlamış olacak. Dikkat ederseniz S Y N A C nasıl gördüğünüz gibi acknowledgement bir olarak ayarlanmış. Yine S Y N bir olarak ayarlanmış. Yine burada da sequence number'ı görebiliyorsunuz. Bir sonraki sequence number'ı görebiliyorsunuz. Yine acknowledgement number bir. Çünkü sıfırla gelmişti. Son olarak acknowledgement mesajı, yani S Y N, S Y N A C, A C diye ezbere bu şekilde söyleriz ama üçüncü aşamada artık başlatan, iletişim başlatan bilgisayar bir yüz dört ne yapıyor? E, e, sıra numarası sıfırla başlamıştı ilk. Bir sonraki sıra numarası bir. Daha sonra acknowledgement number bir diyor çünkü o sıra numarası bir ile göndermişti diğer bilgisayar. Ve bu şekilde bakın sadece acknowledgement flag'i bir olarak ayarlanmış. Bakın burada görebiliyoruz. Bir acknowledgement mesajı gönderiyor ve S Y N, S Y N A C ve A C tamamlanıyor ve established, yani bağlantı kuruluyor. Bundan sonra artık ne yapabilir? Segmentleri göndermeye başlayabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere.